Haydi Bursa, bayrağını al. Bu pazar saat 12'de Fomara Meydanı'na, Bağımsız Türkiye mitingine gel. Haydi, haydi Bursa! Papaya hayır demek için bu pazar saat 12'de Fomara Meydanı'na gel. Haydi, haydi, haydi Bursa! Ne AB, ne ABD. Tek çare bağımsız Türkiye diyorsan, bu pazar saat 12'de Fomara Meydanı'nda Bağımsız Türkiye mitinginde beklenen önder Profesör Doktor Haydar Baş'ın milli ekonomi modelini görmeye gel. O geliyor o. Bu pazar saat 12'de Fomara Meydanı'na geliyor. Türkiye'nin Atatürk'ten sonraki beklenen önderi Profesör Haydar Baş bu pazar saat 12'de Fomara Meydanı'na geliyor. Haydi Bursa, var mısın?